Kur'an'ın olağanüstü surelerinden bir örnek olarak da Maun suresini şimdi ele alacağız. Kısa bir suredir. Mekki surelerden Kur'an'ın sonunda veya tersten bakarsan başında yer alan sureler bunlar, biliyorsunuz kısa sureler, Mekki sureler. Ee, Maun suresine bakalım. Fakat klasik anlamdan ziyade bunun e, batini anlamlarını aslında, daha doğrusu derindeki anlamlarını, batini deyince yanlış anlaşılabiliyor, E, göreceğiz. Çünkü e, dine e, ve e, vahye yüzeysel bir bakış e, vardır. Bir de derinlemesine bakış vardır ve zaten ayetlerin veya Kur'an'ın yedi anlamı var derler. E, bundan kaynaklanır bu. Çünkü Arapçanın zenginliğinin de bir ifadesidir. Arapçanın cennet dili olması simgesiyle simgelenen şey aslında odur. E, çok eski, belki de insanlık tarihinin ilk e, dillerinden olabilir. E, çünkü e, insanlık Orta Afrika'da e, oluşmaya başlayıp dallanıyor biliyorsunuz. İlk önemli uzaklarından birisi burası. E, ve e, gerçekten e, kelimelerin kök anlamlarına, köklerden oluşur. Kök anlamları arasında büyük ilişkiler vardır. E, bir kökten e, yorum yapıp o kö- kelimenin e, anlamını bile çıkarabilirsiniz. E, ve birden fazla anlam ifade eder. E, o yüzden yedi katmanlıdır e, denir. E, burada işte yüzeysel e, bakış, klasik e, tefsir ve meallerdeki bakıştır. Ha, bu kasıtlı mı yapılmıştır? E, kasıtlı yapanlar da olmuştur ama safiyane yapanlar da olmuştur bence. İlk başlarda konuştuğumuz e, Yahudi parmağının bu işlere karışmasında e, bir kasıt ararım ben. E, öyle düşünüyorum açıkçası. Delilim yok. E, ama çoğunluğun da safiyane olduğuna inanıyorum. E, fakat baktığınız zaman göreceksiniz e, yüzeysel katmanın derinlerinde çok daha derin uhrevi manalar vardır. Ve e, bizim için bu devirde artık önemli olan aslında bu anlamlardır. E, Allah'ın e, varlığı ve niteliklerini bilen e, ya da bilmeye çalışan birisi için bu anlamlardır önemli olan şey. Dinin güzelliği ve önemi de bu anlamlardadır bence. E, baktığımız zaman belki e, sizde de e, bu fikirler e, uyanabilir. E, şimdi çok fazla uzatmadan ilk e, ayetinden, yedi ayet zaten kısa bir süre. Dini yalanlayanı gördün mü? Görüyorsun değil mi diye e, çevirirler. Şimdi kelime anlamlarına baktığımızda, bu kelime evrenine baktığımızda ilk ayetteki ve son ayetteki önce ele alacağım.
Anlamlar evrenine bir bakalım. Ee, öncelikle gördün mü diye dediği e, ray e, kökü, R A Y aslında, R A elif Y. Ray kökü e, şu anlamlara gelir. Görünüşe göre, e, yüzeysel görüşle, yüzeysel bakışla, dış görünüşle hükmetmek anlamına gelir. Bu anlatmaya çalıştığımız şeydir. Yani e, vahiy aslında bakan bilince göre şekillenir. Böyle de olmak zorundadır. Çünkü hitap ettiği bir insanlık var. Bu insanlığın arasında zeka seviyesinden kültür seviyesine birçok farklı bilinç seviyeleri var. Madem hepsine e, hitap edecek, o zaman herkesin bundan bir şeyler alması gerekir. Fakat aldığı şeylerin doğru olması gerekir. Bu yedi anlamlı katman da bu sebepledir. E, bu nasıl yapılabilir? Bu ancak bir mucizeyle olur. Yani bir vahiyle olur. Başka türlü olmaz. E, baktığımız zaman göreceğiz. Yani yüzeysel anlamının da bozuk olmaması gerekiyor. E, yani yanlış bir şey olmaması lazım aslında. Sığ olabilir ama yanlış değildir. Ama derinlemesine anlamların bu dinden daha çok beklentisi olan birilerini de tatmin etmesi gerekir ki onu da ediyor. Ee, işte e, bu bakan bilince göre şekillenen vahiydeki yüzeysel bilinçli bir adamın anladığı şeyden aslında bahsediyor burada. Ee, diyor ki e, dış görünüşe, yüzeye bakan, yani e, ya kapasitesi öyle ya da e, kötü niyetli, o da olabilir. Şimdi bu tekrar bu kelime e, ray, e, e, ray, e, ray kelimesine benim e, Arapça telaffuzum yok. İşte e, bakarsak ne var başka bunun kök anlamında? E, görünüşte yine e, uygun bir değerlendirme olmadan karar vermek, bakmak. Yani yüzeysel, sati bir bilinç var karşımızda. Yüzeysel, sati bakıyor. E, bir bakışa göre de, ki bu da olabilir ya da olmuştur tarihte ya da olacaktır. Bilinçli olarak ikiyüzlülük, gösteriş amacıyla, aldatmak amacıyla, sahte bir görünüm ortaya koymak amacıyla bu şekilde yanaşanlar ayetlere, vahye olabilir. Ee, ki bence bu da olmuştur. Ki e, diğer kelimede de, bununla ilişkili olan diğer kelimede de yalanlayan diye çevirdikleri e, kelimede de e, gerçek olmayan şeyleri söylemek, uydurma bir yalan söylemek. Yani bilinçli bir bozma var burada. Yanlış olmak, aldatmak anlamı e, çıkıyor. Yani dolayısıyla ilk ayette diyor ki e, ya safiyane ya da kasıtlı olarak vahyin sadece yüzeysel yönüne bakan, dinin yüzeysel kabuğuna bakan e, adamları, insanları gördün mü diyor. Yani eleştiriyor, onları kınıyor. E, Buradan son ayete şimdi gireceğiz. Aradaki ayetlerde de yine bunları destekleyen şeyler var. Fakat son ayetle tekrar bir e, ilişki kurup oralara gitmekte e, fayda var. E, son ayette işte maun kelimesinin geçtiği ayet ki maun Kur'an'da tek yerde geçer, o da bu surede. Maun ne demekmiş? Yani bu adamlar ne demiş? Yüzeysel bakan adamlar. Küçük, basit, sıradan yardımı bile esirger. Tamam, bu kötü bir şey değil yani, eleştiriyorsun. Küçük, sıradan bir yardımı bile esirgiyor bu adam falan hani. Evet, yani bu e, kötü bir anlam değil ama sığ bir anlam. Sen mauna bu anlamı verirsen yüzeyden bakıyorsun. E, bakalım şimdi orada kelimelere. Önce şuna bakalım. Engellemeye. Engelleme dediği aslında bir şeyi erişilemez, yaklaşılamaz, erişimi zor hale getirmek anlamı da çıkıyor. Yani burada engelleyen kasıtlı olarak bunu yapıyor. Yani derine inmeyi, vahyin deruni anlamını kasıtlı olarak yüzeyde tutuyor. Engellemiş oluyor böylece. Açılımı engellemiş oluyor. Ee, ve peki bu ne e, anlam ne? Maun. Peki maun ne? E, mim ayn nun kökü e, çok ileri veya büyük ya da olağanüstü bir seviyeye gitmek anlamına geliyor. Hatta su çıkarılırken su hani önemli Araplarda çok derine dalıp da derinden su çıkarmak. İşte aşmak, derinlere inmek anlamlarına geliyor. Yani aslında bu ilk ve son ayette denen şu. Sen dine kabuğundan, yüzeyinden bakmayı bırak, derinlerine in ve gerçek mucizeyi orada gör diyor. Bunu yapmayanları da, kasıtlı veya safiyene yapmayanları da eleştiriyor. Buradan bir kere ilk etapta alacağımız öğüt bu. Ara ayetlerde de zaten e, miskinlik gibi e, bazı temalarla bu anlam evrenini genişletip e, bir e, acayip bir evren oluşturuyor. Yani gerçekten e, baktığınız zaman e, tamam diyorsun. Yani bu bunu diyor. Evet, derinde bunu diyor. Hiçbir şüphen kalmıyor. E, bunlara e, devam ederiz. Gelen e, izlenme, beğenilere göre e, vakit e, ayırabiliriz arkadaşlar.